İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Geldik en sevdiğimiz Avrupa gününe. Bugün sizlerle on üç Nisan Perşembe günü Avrupa Ligi'nde oynanacak maçları değerlendireceğiz. Hem UEFA Avrupa Ligi hem de Konferans Ligi, o garip ligden bahsedeceğiz tabi. Hatta bir tane de riskli kupon oluşturalım istiyoruz sizler için. Güzel de bir oranı var aslında, kuponu zaten videodan önce yaptım. üç sıfır sekiz oran veriyor. Umarız gelir. Zor, kolay değil, baştan söyleyeyim. Bir de maalesef bu turda bu sefer temsilcimiz kalmadı. Bir önceki turda maalesef temsilcilerimiz kaybettiler, elendiler. Ama gerçekten özellikle U E F A'da müthiş eşleşmeler var. U E F A'nın tamamını değerlendireceğiz. Konferans Ligi'nden de şöyle hızlıca geçeriz. Çok da fazla dokunmak istemiyorum o lige. Bu arada inanılmaz bir Kayseri maçı performansımız olmuş. Yaklaşık elli yüz kişiden geri dönüşler aldık. Çok değişik şeyler yapmışız hakikaten o maçta. Penaltı olur, tamam olabilir. Çünkü aslında maçın hakemi buna müsaitti. Karşılıklı gol var. Zaten bekliyorduk. Bütün kamuoyu bekliyordu belki de. Ama üç bir skorla biraz abartmışız, farkındayız babacığım. Oynayan herkese bereketli olsun. Bir de onun üstüne Türkiye Ligi'ndeydik tabii ki. Fenerbahçe galibiyeti verdik. Onda da üç bir skor vermiştik. iki bir bitti ki üç bir olabilirdi ama oynayan herkese bereketli olsun. Bütün dostlarımız ne güzel inşallah kazanmışlardır. Kazandılarsa da güzel böyle beğenilerini yapsınlar. Bize yeter de artar bile. Yeter ki emeğe saygınız olsun diyoruz. Bu arada o maçın aynı zamanda ben bir de WhatsApp'ta kornerini paylaştım dostlar. sekiz buçuk üstü korner denedik. Hatta dokuz buçuk üstü de isteyenler alabilir dedik. Maç da nihayetinde on iki kornerle neticelendi ve tabiri caizse maçın etinden, sütünden, her şeyinden faydalanmış olduk. Gel gelelim bugün ne yapacağız? Perşembe günü mücadeleleri demiştik. UEFA Avrupa Ligi ile başlayacağız. Şöyle vaktinizi çalmadan da hızlı o zaman maçlarımıza girelim. Kağıt kalem yanınızda olsun. Malum maçlara skorlar veriyoruz. Kornerine gidiyoruz, gollerine gidiyoruz. Değişik değişik şeyler aldığınız için aklınız karışabilir. O yüzden kağıt kalem her zaman yanınızda olmasında fayda vardır. Ya da durdurup geri alıp bir şeyler yapacaksınız o saatlerde. Açılışı Feyenoord Roma ile yapalım o zaman. Roma gerçekten Avrupa'nın belki de en troll takımı. Başlarında zaten en troll hocaları Mourinho da var. Kadroya baktığın zaman Dybala'sı var, Tammy Abraham'ı var, Belotti'si var, Wijnaldum'u var. Yani var oğlu var. Bu kadroyla çok büyük işler yapabilirsin ama maçlarına bakıyoruz. Bir maçı bir sıfır kazanmış, bir maçı beş sıfır kazanmış. Bir bakıyorsun dört üç kaybetmiş. Yine bu maçta o maçlardan bir tanesi olabilir dostlar. üç sıfır Roma kazansa da şaşırmayız. üç sıfır Roma kaybetse de şaşırmayız ama tempolu bir maç olacağından hiç kuşkumuz yok. Çünkü karşılarında da bence Hollanda'nın en iyi takımı var. Prime sezonunu yaşayan bir Feyenoord izliyoruz. Tempolu bir oyun görüyoruz. Her maçında görebiliyoruz bunu. Bu tempoda bize aslında gollerden ziyade, ki gollerde problem yaşayabiliriz, ama kornerin önünü açacağını düşünüyoruz. Bu arada Göztepe maçının golünü vermiştik WhatsApp'taki ailemize. iki yirmi dört orandan Göztepe iki buçuk üstü yapar demiştik. Maçı hatta genele de götürdük. Güzel de paralar kazandık. Bereketli olsun herkese. Video çekiyorum. Dolayısıyla şu anda bonlayamayacağım. Herkese bereketli olsun. Güzel de oranı vardı. Yurt dışında da iki atmıştı. Neyse yine döneceğiz. WhatsApp'tan da bahsederim ama şimdi zaman değil. Dediğim gibi maçta sekiz buçuk üstü korner ana tercihimiz olacak dostlar ama arttırabilirsin abicim. İlk yarı dört buçuğa götürürsün. Zorlama bir dokuz buçuk dersin.
on buçuk üstü çok zorlama dersin ama kırk altılar kulübündeysen de o zaman artı on iki korner bu maçta neden olmasın? Beklentim on iki on üç korner bandında olacak ama ideali sekiz buçuk üstü korner, ana tercihimiz sekiz buçuk üstü korner olacak burada. O zaman geçelim Bayer Leverkusen Saint-Gilloise mücadelesine dostlar. Yine Gilloise aslında Alman takımlarından bir tanesini karşısına alıyor. Bir önceki turda Union Berlin'i elemişti ama bence bu sefer çok daha zor bir ekiple karşılaşacaklar. Tabii böyle Almanya Ligi'ne, Bundesliga'ya baktığımız zaman Union Berlin'i aslında Bayer Leverkusen'dan çok daha üst basamakta görüyoruz ama Leverkusen'ın sene başlangıcı çok kötüydü. Ondan sonra harika bir sürece girdiler. Bol bol galibiyetler, bol bol puanlar aldılar ama şu anda listedeki durumlarının böyle olmasının sebebi Bayer Leverkusen'ın lige çok kötü başlaması. Bundesliga'da da son beş maçını kazanmış bir Leverkusen görüyoruz dostlar ki bu galibiyetlerin arasında bir tanesi Eintracht Frankfurt galibiyeti. Schalke nispeten hadi kolay diyebiliriz. Hertha Berlin kolay deriz ama Bayern Münih'i de yenmiş bir Bayer Leverkusen var son zamanlarda. Dolayısıyla Saint-Gilloise'ın işi bir hayli zor olacak. Burada neye gidersin derseniz beklentim üç sıfır skor dostlar. Bununla bağlantılı olarak biz diyoruz ki idealden bir kere ev bir buçuk üstü bizim burada ana tercihimiz olsun. bir elli yedi oranı var. İlaveten zorlarım diyorsanız, tekli gireceğim diyorsanız da handikaplı Bayer Leverkusen galibiyeti burada denenebilir. Çünkü bu kuponun şöyle de bir özelliği var. Artık bu saatten sonra takımların iç saha galibiyetlerini farklı almaları lazım. Çünkü orada yani deplasmanda çok daha fazla zorlanacaklar ki iç sahada iyi oynayan bir Gilloise var. Dolayısıyla burada handikaplı bir galibiyetle iki sayı farkla giderse Bayer Leverkusen çok daha avantajlı konuma geçecek. O yüzden dediğim gibi burada isterseniz handikaplı galibiyeti de iki otuz yedi orandan değerlendirebilirsiniz. Gel gelelim Juventus Sporting Lisbon eşleşmesine. İki takıma da güvenmek zor. İki takım da inişli çıkışlı performanslar sergiliyorlar. Kendi liglerinde de öyle. Hatta Avrupa maçlarında da dikkat ettiyseniz öyleydi. Yani Arsenal eşleşmelerinde veya Juventus'un Freiburg eşleşmesinde de aynı şeyi görmüştük. Beklentimi sorarsanız burada bir beraberlik. Özellikle Sporting'in çok işine gelecektir. Portekiz'de de işi bitireceğiz derler en kötü. Beklentim bir bir beraberlik dostlar. Ama maçı alacağımız tercih tam bir iki üç gol mücadelesi olacağını düşünüyorum. iki üç gol de bir seksen altı aslında idealden bir oran açmışlar. Bence değerlendirilebilir. Bence oynanabilir. Hatta bu bir seksen altıda bizim bu video riskli kuponumuzun ilk maçı olacak. İlk maçımız bu, şöyle bir kenara yazabilirsiniz. Skorumu da verdim bir bir. Tabi skordan ziyade burada alacağımız ana tercih de dediğim gibi iki üç gol olacak. Gel gelelim sırası gelmişken en sevdiğimiz, en çok kazandığımız gün dedik. Çünkü canlılarda da performansımızı arttırabiliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde mesela birazcık daha daralıyorsun. Çünkü iki maça elin kolun bağlı. O iki maçta ikisinden birini tercih ediyorsun vesaire ama bugün sekiz tane mücadelemiz var. sekizinde de güzel şeyler yapabileceğimizi düşünüyoruz. Biz kuponlarımız olacak yine. Canlı tahminlerimiz olacak. Kartlara, kornerlere gideceğiz ve bunların hepsini WhatsApp grubumuzda yapacağız. Enteresan bir pazartesi günü geçirdik. Güne onda on canlı performansıyla başladım ama sonra ufaktan taklaya geldik dersek aslında çok da yanlış olmaz. Zorla beni bir rolling'e soktular mesela pazartesi günü ki hiç uyum değil. Denedik olmadı. Bir daha denedik, bir daha olmadı. Yani bunları zaman zaman yaşıyoruz. Barcelona mücadelesi mesela. Ne yapacaksın orada? Hiç gol vermeyecek misin? Vereceksin. Maalesef karşılığını alamadık ama geceyi de güzel kapattık. Mesela yurt içinde dedik ki Burnley bu maçı kazanır alırsak bir kırk sekize kadar çıkabildik. Yurt dışında da ilk golü Burnley atardan paramızı kazandık. Bereketli olsun. Sonra salıya geçtik. Salı da aslında videoyu çektiğim gün. Yani şu an Göztepe maçında tabiri caizse son anda videoyu çekerken aldığımız vonla beraber harikalar yarattık. Büyük büyük kazanımlar elde ettik. Bakalım günün devamında neler yapacağız ama işte dediğim gibi bunların hepsi WhatsApp'ta abi. Geliyorsunuz WhatsApp'a, çok da büyük bir ödemesi de yok. Yani aylık bir ödemeniz var. Güne vursanız bir paket sigara parasının artık yarısına geliyor günlük ödemesi neredeyse. Ne yapacaksın? Yarım paket sigaranı veya bir tane büyük kolanı içmeyeceksin o gün. WhatsApp'ın günlük ödemesini yapmış oluyorsun. Başka neler var derseniz voleybolumuz, tenisimiz, e-sporumuz, N B A'de var, güzel gidiyor. Euro Ligimiz var. N B A'de artık play in play out hikayeleri başladı. Orada daha bir böyle belirgin şeyler olacaktır. Daha dikkatli olacağız. Daha iyi bir performans sergileyeceğiz tabii. Bir de bunların hepsini kenara koyduğumuz zaman kasa yönetimi dediğimiz, hani dostlarımız isterlerse beni arıyorlar, isterlerse yazıyorlar. Şu kadar kasam var abi diyorlar. Nasıl yönetmem gerekir diyorlar. Canlıya ne kadar atacak? Gün sonunda ne yaptı? Kar etti mi? Zarar etti mi? Ona göre kar ettiyse ne kadarını çekmesi lazım? Kasayı arttıracak mı veya aynı mı tutacak? Onu da aslında üyelerimizin daha ziyade oyun profillerine göre seçebiliyoruz. Attığı kuponlardan az çok anlaşılıyor. Dolayısıyla kasa yönetiminde dostlarımıza o şekilde aktarıyoruz. Peki bu aileye nasıl dahil olacağız derseniz bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresine ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız alternatif tahminler ya da WhatsApp destek hattı, hem videonun açıklama kısmında hem de yorumlarda sabitlediğimiz ilk yorumda WhatsApp destek hattımızın linki var zaten. Oradan da bulamadınız diyelim ki o linkleri. O zaman w w w nokta alternatif tahminler nokta com web sitemizde yine WhatsApp destek hattı butonu göreceksiniz. Ona bastığınız anda WhatsApp'tan zaten sizlere bir konuşma ekranı açılır. Oradan da ekibimiz sizlere zaten yardımcı olacaktır diyelim. Gelelim U E F A'daki son mücadelemize. Manchester United Old Trafford'da Sevilla'yı ağırlayacak. Aslında kurallar çekilirken Fenerbahçe adına sevindiğimiz bir durumdu dostlar. Yani Fenerbahçe Sevilla'yı eleseydi karşısına acaba Manchester United mi çıkacaktı dedik ama bu United Fenerbahçe'nin karşısına çıksaydı gerçekten artı on sekiz kötü şeyler yaşanabilirdi. Fenerbahçeliler bana hiç kızmasın. Çünkü aynı durumu muhtemelen burada zaten Sevilla'da yaşayacaktır ve bir sürü Premier Lig takımı dahi Manchester United karşısında yaşıyorlar. Sevilla'da gelecek şimdi burada ne yapacak? Mecburen kapanacak, kontralardan gol arayacak ki bence çok da büyük hata olacaktır. Çünkü Ten Hag'ın yeni yarattığı United kesinlikle kapanılmaması gereken bir United. Kapanırsan o golü yiyeceksin çünkü o savunmayı açacak çok yetenekli oyuncular var Ten Hag'ın elinde. Dolayısıyla beklentim ki zaten muhtemel tabloda bu olacağı için üç sıfır United galibiyeti dostlar. Bununla paralel neler alabiliriz derseniz, United'ın zaten ilk yarıdan bastıracağını düşünürsek ilk yarıda United'ın atacağı bir tane gol bir kırk sekiz oran açılmış. Bu bizim ideal tercihimiz ama başka neler alacağız derseniz, birazcık daha riskleyeceğim derseniz önce bir on saniye videoyu durduracaksınız <laughs> abici, bir beğeniye basacaksınız. Yine söylemeyi unuttum çünkü başta bir kısa söylemiştim ama beğeniler gerçekten bizler için çok önemli. Algoritma bizlerden istiyor. Diyor ki kardeşim bu kanalı yeni birilerine önereceksek sen bu beğeniyi insanlarına yaptıracaksın. Güzel bir kemik kadromuz var. O bin beğeniyi görelim hiç olmazsa. Bin beğeni gelirse de sizlere Perşembe gününün Ana kuponu da atayım ücretsiz Telegram grubumuzdan. Yeter ki şu beğeniyi bir oluşturalım abi. Hatta mümkünse bir bin beş yüz görelim, bir şekil yapın bize. Gel gelelim maça, ne diyorduk? Handikaplı United galibiyeti bir doksan dört oranı var. İsterseniz bunu değerlendirebilirsiniz. Ama kırk altılar kulübümüzdeyseniz ki eski üyelerimizden bir tanesiyseniz o zaman burada iki handikaplı Manchester United galibiyetinin oranı üç yirmi beşe kadar çıkıyor. İsterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz diyelim. Geçelim konferans zımbırtısına. Çok acayip işler oluyor konferans liginde. Kısa kısa geçeceğim. Zaten gıcığım bu lige. West Ham'ın mücadelesi var. Gent deplasmanında olacaklar. Gent ne yapacaksa bir kere iç sahada yapacak. Mecbur. Çünkü gidip de Londra stadına falan giderlerse zaten orada yaşanacak hikaye bellidir. West Ham en azından iki fark falan atacaktır orada. Ama iç sahada ne olacağı belli olmaz. Taraftarın önündesin. Güzel de oynayan bir Gent var ki Başakşehir mücadelesinde görmüştük. Dolayısıyla bakalım iç sahada neler olacak. Ama burada mantıklı şey o yoğun tempodan alabileceğimiz korner durumu olacaktır dostlar. Burada da tek tercihimiz sekiz buçuk üstü korner olacak. Ama maçta bol bol goller bekliyorum. üç bir bir West Ham United galibiyeti bekliyorum burada. Hani gollü olacağını bekliyoruz demiştik zaten. Ama tarafımız da West Ham. Ne yapıyoruz? Burada taraflara pek gidemiyoruz. West Ham'ın sağ solu belli olmaz. Sonuçta deplasmana gidiyorsun. Belki de Premier Lig yüzünden rotasyonlu gidebilirler vesaire. Kupanın da onlar için pek bir önemi yok. Dolayısıyla burada West Ham'a güvenmek birazcık bizlere yanlış geldi. Ama korneri en azından alırız diye düşünüyorum. Bir de Anderlecht mücadelesi var dostlar. Burada da Anderlecht'in oyun tarzından dolayı maç önünde hiçbir tahmin almayalım diyorum. Onun yerine canlıdan bakarız. Canlıdan bence paramızı sayabileceğimiz bir maç olacaktır ama dediğim gibi o tempoyu görmemiz lazım. Maç önü bahislerinden bir tanesine ideal değildir bu Anderlecht maçı. Hiç girmedik abi. Bir de skor maçımız var. Skor maçımızı da soralım sizlere. Skor tahminlerinizi bir kere yorumlara yazın. UEFA gecesidir. Bol bol yazın. Biz de yakışanı yapalım. Bilen üç dostumuzu Katıl V I P Telegram grubumuza bir ay boyunca ağırlayalım. Lech Poznan Fiorentina mücadelesinin skorunu sizlere sorduk. Bu iki takım tabii ki denk değiller dostlar. Tabii ki Fiorentina'nın deplasmanda olması dolayısıyla iki bir bir galibiyetini bekliyorum sadece. Ama bir sıfır Fiorentina da beni şaşırtmaz. Ama dört sıfır Fiorentina'lar falan da beni şaşırtmaz. Çünkü özellikle liginde çok çok iyi oynayan bir Fiorentina var. Geçen hafta çok kolay bir gol yediler, o yüzden berabere kaldılar. Berbat bir gol yediler tabiri caizse. Ama oyun kalitesi gerçekten çok üst düzey. Son beş maçını kazanmıştı son maçtan önce zaten. Kazanma alışkanlığı olan da bir kulüp haline geldiler. Dolayısıyla burada da tarafımız Fiorentina olacak. Burada maç sonucu ikinin oranını da bir altmış altı açmışlar. Video kuponumuzu da bu maçla tamamlamak istedik. Bu iki maçı birleştirdiğimiz zaman da üç sıfır sekiz oran verdi. Denenir mi denenir. Yeter ki ufak mislerle oynayın diyoruz ve bitiriyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. WhatsApp grubumuzdan bahsettiğim en sevdiğimiz günde olduğumuzu söyledim. Umarız o şekilde geçer. Umarız bu kadar anlattık, nazar değdirmeyiz sadece. O zaman kendinize çok iyi bakın dostlar. Sloganımızla da bitirelim. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.